Biriktirdiğimiz bu parayla buraya kooperatife üye oldum. Üye olduktan sonra e, yer sahibi Nazım Çelik kooperatifle anlaşmış. İnşaatlar başlıyor. Bittikten sonra Nazım Çelik ölüyor. Yer sahipleri burayı boşaltmak, burayı yıkıp bize para ödememek istiyorlar. Yapılan incelemelerde bakın yüzde on beş ile her iki bina, en sondaki D blok ise yüzde on dokuzla güçlendirilebiliyor. Bakın çok düşük. Devletin kanunlarına der ki yüzde kırkı aşıyorsa yıkılır ama yüzde kırkın altındaysa kurtarılır. Buna rağmen Konya İstinat Mahkemesi bakın kendi binasını bile güçlendirdiği halde biz Konya İstinat'a güçlendirme, güçlendirme raporunu verdiğimiz halde maalesef güç, e, Konya İstinat yıkım kararı çıkarmıştır. Çünkü yapı kayıt belgemizde var ve nizami her şey. Tamamı yıkılmak isteniyor. En son yaptırdığımız iki bin yirmi birdeki karotla örnekler alınarak, daha önce de alındı. Mesela ilk Yıldız Üniversitesi aldı. Karotlar üç gün profesör, asistan, görevler geldi. Tek tek inceledi. Hem karot aldı hem de demir tahlili yaptı. Filmlerini çekti. Dolayısıyla sağlam dendi. Peki iki bin on sekizden önce yapılan binaların hiçbiri buna uygun değil. O zaman Antalya'nın tamamını mı yıkmak zorunda Muratpaşa Belediyesi? Şimdi bize diyor ki iki bin on sekiz kriterlerine göre bizden raporu bekliyor. Peki iki bin on yedide, on altıda, on beşte yapılan binalar o zaman hepsi çürük. altmış altı bir daire son blok mülk sahibine aittir. Onun için onu bırak. Burada kırk dört daire var, kırk dört kişi oturuyor.
on yıldır bu binada oturmaktayım. İnşaat mühendisi olarak zaman aralıklarında kolonları, perdeleri, kirişleri kontrol ettim. Herhangi bir şey olduğu zaman detaylı çatlaklar oluşur. Bırakın detaylı çatlakları, bizde kılcal çatlamalar dahi yok. Bak. Binalarımız sağlamdır, dört dörtlüktür. Ben şunu da söyleyeyim. Eğer bu binaların çürük olduklarından yüzde yüz emin olsam, en önde ben bunların yıkılması için mücadele ederim. Sağlam olmayan çürük binada bir insan evladını oturtmaz.